Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün ayva tatlısı yapacağız. Ayva tatlısı için malzemeler dört adet ayva, on adet karanfil, bir buçuk su bardağı su, on dört yemek kaşığı şeker. Hadi hep beraber yapmaya başlayalım. Öncelikle ayvalarımızı soymakla işe başlayalım. Ayvayı ortadan şu şekilde ikiye keseceğiz önce. İçindeki çekirdeklerini şöyle kenara alacağız. Çünkü kaynatırken içerisine koyacağız onları. Ortasına ayıralım ve dış kabuğunu soyalım. Bütün ayvalarımızı aynı şekilde yapmaya devam edelim. Ayvayı soyduktan sonra kabuklarını ayvalarımızı tencereye yerleştirmeden önce tenceremizin dibine koyacağız. Bütün ayvaları aynı şekilde soymaya devam ettik ve hepsini tamamladık. Size söylemeyi e, unuttum. Bunun için yeteri miktarda su ve yarım limonu içerisine sıkarak ayvalarımızın kararmamasını sağlayabiliriz. Ben bu şekilde yapmadım. Ayva kabuklarını tenceremizin dibine güzelce yerleştiriyoruz ve ayvaları üzerine koyuyoruz. Karanfilimizi üzerine atıyoruz. Ayvadan çıkardığımız çekirdeklerimiz vardı. Onları üzerine serpiştiriyoruz. Ve her bir ayva üzerine ikişer yemek kaşığı şeker ilave ediyoruz. Şekerlerini üzerine ilave ettik. Şimdi üzerine bir buçuk bardağı suyum vardı. Onu gezdiriyorum. Ve tatlımı ocağa alıyorum. Tenceremizi ocağa aldık. Kaynayıncaya kadar yüksek ateşte. Kaynadıktan sonra ise altını kısacağız ve kısık ateşte rengini değiştirinceye kadar pişireceğiz. Ayva kaynamaya başladı. Şimdi altını kısalım ve kısık ateşte kaynatmaya devam edelim. Ayvalar yavaş yavaş renk almaya başladı.
Ve şöyle ayvanın altından şöyle yumuşak bir spatula yardımıyla ters çevirelim. Ve ön taraflarını da kızarana kadar pişirmeye devam edelim. Ayva tatlımızı kontrol edelim. Ayva tatlımız renk aldı ve şiresi de istediğimiz reçel kıvamına geldi. Yaklaşık iki buçuk saattir kaynıyor. Bu ayvadan ayvaya farklılık gösteriyor. Çünkü bazen bir buçuk saatte, bazen iki saatte istediğimiz rengi alabiliyor. Ve şimdi altını kapatalım. Ve servis tabağına alalım. Tatlımızı tabağımıza aldık ve altında kalan kabuklu şireli kısmı bir süzgece aldım. Ve şiresini aşağıya tencereye çıkartıyorum. Ve şiresini aşağıya çıkardım. Şimdi buradaki şireyi alıp şu ayvaların üzerinde gezdiriyorum. Ve ayva tatlımız hazır. Ayva tatlısı için pişirme saati vermiyorum. Çünkü dediğim gibi bazen bir buçuk saatte renk alabiliyor. Bazen bir saatte, bazen iki saat ve ya da iki buçuk saatte. Benim şu anki ayvalarım biraz geç renk aldılar. Herhangi bir renklendirici ya da katkı maddesi içerisinde yok. Ve şu an istediğimiz kıvamda ve istediğimiz renkte. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki tarifte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.